Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size esrarengiz bir şekilde ortadan kaybolan Walter Collins'in hikayesini anlatacağım. Christine Collins 9 yaşındaki oğlu Walter Collins ile evde tek yaşıyordu. Eşi geçmişini kendisinden gizleyen eski bir hükümlüydü ve evlendikten bir süre sonra cezaevine girmişti. Olay 10 Mart 1928 günü Walter Collins'in annesi Christine Collins'ten biraz para isteyerek sinemaya gidip ortadan kaybolmasıyla başladı. Çocuk en son saat 17 sularında bir komşuları tarafından Pasadena Bulvarı civarında görülmüş ve kendisinden bir daha haber alınamamıştı. Los Angeles'ın Rincon Heights bölgesinde yaşanan bu olay uzun zaman gündemden düşmedi. Anne Christine akşama kadar evde oğlunun dönmesini bekledi. Ancak oğlu dönmedi. Saat ilerledikçe Christine çocuğunun kaçırılmış olduğundan şüphelenmeye başladı. Cezaevinde bulunan eşinin bazı düşmanları vardı. Onlar tarafından kaçırıldığını ve kendisiyle mutlaka iletişim kurulacağını düşündü. Bu sebeple birkaç gün boyunca polise gitmedi. Ancak bu bekleyiş sırasında Christine Collins'e hiçbir haber gelmedi. 15 Mart 1928 günü polis karakoluna giderek kayıp ihbarında bulundu. İhbarı değerlendiren polis ekipleri geniş çaplı bir araştırma başlattı. Walter'ın fotoğrafları tüm bölgeye afiş olarak yapıştırıldı. Böylece olay her tarafa dağıldı, tüm vatandaşlar haberdar oldu. Polisler de dahil herkes bir an önce çocuğun bulunup annesine kavuşturulmasını istiyordu. Bu dönemde birçok ihbar gelmeye başladı. İçlerinde bir benzin istasyonundan gelen ihbar tansiyonu oldukça yükseltti. İstasyondan gelen ihbara göre Walter'ın cansız bedeni bir gazeteye sarılmış yerde yatıyordu. Yapılan incelemeler sonunda cesedin Walter'a ait olmadığı tespit edildi. Günler, haftalar geçmişti. Walter Collins hala kayıptı. Tüm ihbarlar değerlendiriliyor ancak hiçbir sonuç alınamıyordu. Annesi çok yıpranmıştı. O da bir taraftan çocuğunu aramaya devam ediyordu. Olayın üzerinden 5 ay geçmesine rağmen Walter'ın ölü ya da diri olduğuna dair hiçbir iz bulunamamıştı. Bu olayda insanlar polisleri görevlerini yerine getirmemekle eleştiriyor, onların üzerinde adeta baskı kuruyorlardı. Tam da bu dönemde Illinois polisi tarafından adının Walter Collins olduğunu söyleyen bir çocuk bulundu.
Christine'e derhal haber verildi. Annenin sevinci tarif bile edilemezdi. Aylardır kayıp olan oğlu nihayet bulunmuştu. Walter'ın bulunduğu yerden getirilmesi için lazım olan yol parasını anne Christine polislere bizzat verdi. Polisler Yüzbaşı Jones'un önderliğinde kayıp çocuğu getirdiler. Polislerin bu olayla sarsılan itibarları yeniden yerine gelmişti. Anne Christine Collins çok heyecanlıydı. Özlemle oğlu Walter'ın gelişini tren garında bekliyordu. Ancak çocuk trenden iner inmez Christine, "Bu benim oğlum değil" dedi. Acılı annenin yaşadığı hayal kırıklığının tarifi bile yoktu. Ancak Yüzbaşı Jones ısrarla saçma bir şekilde çocuğun onun oğlu olduğunu söyledi. Onu eve götürüp denemesi gerektiğini söyledi. Çocuğu eve götüren Christine 3 hafta boyunca çocuğun tüm hareketlerini gözlemledi. Çocuğun arkadaşlarıyla ve öğretmenleriyle olan diyaloglarından, hal ve hareketlerinden kesinlikle kendi oğlu olmadığını anlayabiliyordu. Ve oğlunun boyu Walter Collins olduğunu iddia eden bu çocuktan daha uzundu. Bu dönemde Walter'ın arkadaşlarından ve öğretmenlerinden çocuğun Walter olmadığına dair imzalı beyan aldı Christine. Ve çocuğu daha önceden kendi oğlunu götürmüş olduğu diş hekimine götürerek dişçiden de çocuğun kesinlikle Walter Collins olmadığına dair beyan alarak elindeki belgelerle birlikte Los Angeles Polis Departmanı'nın yolunu tuttu. Christine polislere çocukla evde geçirdiği 3 haftadan sonra onun kendi oğlu olmadığına kesinlikle emin olduğunu ve bu çocuğun bir sahtekar olduğunu söyledi. Yüzbaşı Jones kadına türlü ithamlarda bulundu. Onun bir akıl hastası olduğunu, amacının çocuğuna devletin bakmasını sağlamaya çalışmak olduğunu ve hatta daha da ileri giderek polis departmanını utandırmak, itibarlarını zedelemek için bu yollara başvurduğunu bile söyledi. Ancak Christine tüm bu ithamlara rağmen kararlıydı. Bu çocuğun kendi çocuğu olmadığını ve onu bir daha evine götürmeyeceğini söyledi. Bunun üzerine Yüzbaşı Jones konuyla ilgili üzerinde var olan baskılardan dolayı olayı örtbas etmeye çalıştı. Christine Collins'in bir akıl hastanesine kapatılarak tedavi edilmesini önerdi. Christine Collins tamamen yersiz bir yere Los Angeles General Hospital'in psikiyatri birimine yatırıldı.
Yüzbaşı Jones durumu öyle bir hale getirmişti ki Christine Collins'in tedavi olması gerektiğini herkese inandırmıştı. Christine gereksiz bir şekilde tedavi görmeye başladı. Daha sonra çocuk sosyal hizmetler tarafından alındığında etraftaki söylentilerden dolayı bir incelemeye tabi tutuldu. Bir el yazısı uzmanı çocuğun el yazısını incelemeye başladı. Kaybolmadan önceki el yazısı ve kaybolduktan sonraki el yazısı karşılaştırıldı. Ve çocuğun kullandığı R harfleri genellikle Illinois bölgesinde öğretilen R'lerdi. Çocuğun önceki yazısıyla ilgisi bile yoktu. Ve Los Angeles Polis Departmanı el yazısı uzmanının da verdiği beyandan dolayı çocuğun Walter Collins olmadığını artık kabul etmek zorunda kaldı. Ve çocuk da nihayetinde pedagog ile yaptığı görüşmede yaşının 12 olduğunu ve gerçek adının Arthur Hutchins Jr. olduğunu itiraf etti. Bu itirafla beraber Christine Collins haklı çıkmıştı. Arthur üvey anne ve babasıyla yaşıyordu. Her şey Arthur'un otostop çekerken yolda bir vatandaşın onu Walter Collins'e benzetmesiyle başlamıştı. Arthur o andan itibaren kayıp Walter'ın yerine geçerek Los Angeles'a gidip orada hayranı olduğu Cowboy filmindeki oyuncu Tom Mix ile tanışmak için iyi bir fırsat yakaladığını düşündü. Çocuğun oyunu anlaşılınca üvey annesi Illinois'dan gelip çocuğunu alıp eve götürdü. Ve Christine de kapatıldığı hastaneden çıkarıldı. Christine'in haksız yere hastanede yatması büyük bir skandal olarak karşılandı. Christine haklı olarak Los Angeles Polis Departmanı'na dava açtı. Ve Yüzbaşı Jones 10.800 dolar tazminata mahkum edildi. Ayrıca görevinden de uzaklaştırma aldı. Ancak Yüzbaşı Jones kadına bu parayı kesinlikle ödemedi. Walter Collins ise maalesef hala kayıptı. Hakkında türlü ihbarlar gelmeye devam ediyordu. Bunlardan en önemlisi Winewille kasabasındaki tavuk çiftliğindeki cinayetlerde Walter'ın da kurban olmuş olduğu yönündeydi. Çiftliğin sahibi olan Gordon Northcott adındaki adam ve annesi bu yaşlardaki erkek çocuklarını kaçırıp onları kötü işlerinde kullandıktan sonra öldürüyordu. Arka arkaya 8-9 yaşındaki çocuklar kayboluyordu. Walter Collins'in kaybolmasından kısa bir süre sonra bu olayın patlak vermesi üzerine Christine Collins'in aklına çocuğunu kaçıranın Gordon Northcott olduğunu getirdi. Ancak Gordon bu suçu mahkemede kabul etmedi. Gordon'un aksine ise annesi Sarah Louise Northcott, Walter'ı kaçırdıktan sonra öldürdüklerini ve onu çiftliğe gömdüklerini söyledi.
Ancak çiftlikte bulunan onca çocuğun cansız bedeninin aksine Walter asla bulunamadı. İdam cezasına çarptırılan Gordon Northcott, idamdan bir gün önce Christine Collins ile görüşmek istediğini, ona tüm gerçekleri anlatacağını söyledi. Christine bu habere çok heyecanlanmıştı. Ancak nedendir bilinmez, Christine hapishaneye gittiğinde Northcott son anda onunla görüşmeyi reddetti. Gordon'un bu suçu işleyip işlemediği bir muamma olarak kaldı. İkinci bir teoriye göre Walter'ı babasının düşmanları kaçırmıştı. Uzun zamandır hapiste olan baba Walter J.C. Collins girdiği suç dünyasında birçok düşman edinmişti. Hapisteyken haberi duyan baba oğlunun düşmanları tarafından kaçırıldığını düşünmeye başladı. Ona göre bu bir intikam planıydı. Fakat buradan da hiçbir sonuç alınamadı. Anneye ya da babaya oğlunuz elimizde gibi hiçbir ihbar gelmedi. Christine'in yılları kayıp oğlunu aramakla geçti. Acılı anne umudunu bir gün olsun yitirmedi. Ona göre oğlu hala yaşıyordu belki de. Birilerinden korkuyor ve saklanıyordu. Ancak polisler Walter Collins'in Gordon Northcott ve annesi tarafından öldürüldüğünü düşünüyordu. Anne Christine Collins 1928'de kaybolan oğlunu son nefesine kadar aradı. Ve maalesef onu bir daha göremeden 1964'te hayatını kaybetti. Walter Collins'ten geriye sadece fotoğrafları kalmıştı. Gerçekten öldürülmüş müydü yoksa bir yerlerde yaşıyor muydu? Hiçbir zaman bilinemedi. Olay o kadar ilgi görmüş, o kadar popüler olmuştu ki yıllar sonra Walter'ın ve annesinin dram dolu bu öyküsü bir filme ilham verdi. 2008 yılında Amerika'da Changeling, ülkemizde ise Sahtekar ismiyle vizyona giren film büyük ilgi gördü. Gerçekten de duygu yüklü bir film, izlemenizi mutlaka tavsiye ederim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Başka bir konuyla görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.